Deha Dedektör'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Treasure Navigator Ruby modelini tanıtmak istiyorum. Bu ürün ileri düzey uzun menzilli alan tarama teknolojisiyle tasarlanmış, define avcılığı, arkeolojik tespitler için üstün performans sunan bir alan tarama sistemidir. Bu cihaz hedeflenen arama programları ve benzersiz algılama yetenekleriyle gömülü değerli metalleri, antik mezarları ve boşlukları yüksek doğrultuda tespit etmenizi sağlıyor. Ürünün kutu içeriğinde bir adet ana ünite, bel ünitesi ve yer probu bulunmaktadır. Bu ürünü Türkiye'nin tüm topraklarında kullanabilirsiniz. Özellikle mineralli alanlarda çok rahat bir şekilde bu ürünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, ürünün yanında bir adet yer probu bulunuyor. Bu prob sayesinde yer altındaki mineralleri temizleyebiliyorsunuz ve cihazda daha sağlıklı bir tarama yapabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz cihazı bir de yakından inceleyelim. Evet, ilk olarak cihazımızı burada cihazın alt tarafındaki tuştan açıyoruz. Bel ünitesini açmak için buradaki on off tuşuna bir defa basacağız. Mod değiştirmek için arkadaşlar mod tuşuna bir defa basarak şu an silver yani gümüş modundayız. Bakır, bronz, void. Void yazan yer, yer altında oda, tünel, mahzen ve boşluklar aramak için buradaki void modunda tarama yapabiliyorsunuz. Water burada su aramak için kullanabiliyorsunuz cihazı. Değerli taşlar arkadaşlar, kaya kasalarındaki değerli taşlara buradaki Gemstones modunda bakabilirsiniz. Fosfor, e, mezar içindeki kemik kalıntıları var mı diye fosfor modunda bakabilirsiniz ve tekrar cihazı gold moduna alıp altın taraması yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi cihazın lazer tuşumuz var. İsterseniz lazeri açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de burada sinyal göstergemiz var arkadaşlar. Yani bakın mod değiştirdiğim zaman burada buradaki sinyal rengi de değişecektir. Buradaki e, silver moduna göre. Mesela e, bakır modunu aldım şu anda. Burada bize e, turuncu ve kırmızı sinyalleri atacak. Bir de bahsettiğim gibi cihazın yanında e, mineral temizlemek için yer probu bulunmakta. Bunu arazide e, toprağa çakıyorsunuz ve yer altındaki mineralleri cihaz size temizliyor. Daha sağlıklı bir tarama yapıyorsunuz cihaz ile. Evet arkadaşlar, Treasure Navigator Ruby modelini hep beraber inceledik. Sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.